Efsanelerle dolu bir coğrafyaya, Vietnam'ın incisi Halong Koyu'na hoş geldiniz. İsmi inen ejderha anlamına gelen bu muhteşem yer sadece doğal güzellikleriyle değil, aynı zamanda binlerce yıllık zengin tarihiyle de büyülüyor. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bu koy yaklaşık 2000 kalker adacığıyla adeta bir labirenti andırıyor. Peki bu eşsiz manzara nasıl oluştu? Jeolojik olarak Ha Long Koyu'nun temelleri 500 milyon yıl öncesine kireç taşının oluşumuna dayanıyor. Milyonlarca yıl süren erozyon ve iklim değişiklikleri bu devasa kireç taşı bloklarını oymuş ve bugünkü kule benzeri karstik adacıkları, gizemli mağaraları ve zümrüt yeşili suları yaratmış. Sanki bir heykeltıraşın elinden çıkmış gibi, değil mi? Ancak Halong'un hikayesi sadece jeolojiden ibaret değil. Arkeolojik bulgular bölgede on binlerce yıl öncesine dayanan insan yerleşimlerini ortaya koyuyor. Soinhu kültürü gibi tarih öncesi topluluklar bu adacıklarda ve mağaralarda yaşamış. Denizin sunduğu zenginliklerle hayatta kalmışlar. Düşünsenize, binlerce yıl önce insanlar bu manzaraya bakarak hayaller kuruyordu. Daha yakın tarihe geldiğimizde ise Halong Koyu Vietnam'ın kaderinde önemli bir rol oynamış. Burası ülkeyi istilalardan koruyan doğal bir kale görevi görmüş. Özellikle 13. yüzyılda ünlü General Tran Hung Dao, Moğol istilacılarına karşı savaşırken bu labirent gibi koyun stratejik avantajını ustaca kullanmış. Suların altına yerleştirdiği sivri kazıklarla düşman gemilerini tuzağa düşürerek büyük zaferler kazanmış. Koyun her bir köşesi adeta tarihin fısıltılarını taşıyor. Bugün Halong Koyu, dünyanın dört bir yanından gelen gezginleri ağırlayan bir turizm cenneti. Ama unutmayın, bu zümrüt suların ve görkemli kayalıkların ardında ejderhaların, eski kabilelerin ve kahraman generallerin hikayeleri yatıyor. Halong Koyu sadece bir doğa harikası değil, aynı zamanda Vietnam'ın yaşayan, nefes alan tarihidir. Bu tarihi yolculuk hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere, hoşça kalın.